Dumlupınar geldik sana, yüz sürmeye toprağına. Dumlupınar geldik sana, yüz sürmeye toprağına. Dumlupınar, Dumlupınar.
Dumlupınar Şehitliği için yaptığınız fedakarlıklardan biraz söz eder misiniz?
Atatürk için, Dumlupınar abidesi için ne yapılırsa yapılsın ben az görüyorum. O yaptığım fedakarlıkları da fedakarlık olarak saymıyorum da hizmet olarak sayıyorum. Ama madem siz istiyorsunuz anlatayım. Biz temeli attık. Temeli attıktan sonra el koydular, kapattılar derneği. Hiçbir şey. Mahkemeye çıktı, mahkemeden hiçbir ceza, hiçbir şey gelmedi. Yine de dernek kapalı. Fakat masraflarımız oluyor. Günde 100 tane mektup gönderiyoruz sağa sola. Gelen mektuplara cevap veriyoruz. Para yok. O zaman başka çare bulamadık. Burada ben oraya gidip Dumlupınar'a giderken evimiz vardı. Evin iki tane kiracısı vardı. Aşağıda salon vardı. Onların kira paralarını idare ediyordum. En sonunda da belediye başkanlığında belediye başkanlığı ödeneğini kestiler. Şimdi belediye başkanlığı yapmıyorum, para yok. Düşürdüler odacının parasına kadar. Onu da ben almadım. O zaman işte babam yardım etti. Oradan kamulaştırmadan para almıştı. Oradan şimdi buradan kira paraları. Ondan sonra Danıştay'dan karar geldi. Toptan onları aldım. Oradan bir şey kalmadı. Bu kampanyada köy muhtarlarına kadar yazdık. Fakat bu sıkışık zamanımızda derneğin kapatıldığında, faaliyet durduğunda derneğe yaptığı hizmetlerden dolayı heykeltıraşa borcumuz var. Geldi heykeltıraş dedi ki dernek başkanı sensin arkadaş. Benim borcumu öde dedi. 16.500 lira o gün için. Düşündüm, arkadaşlarla konuştuk. Ne yaparım ne yaparım. Yok, kampanya açamıyoruz. Başka yerden gelir yok.
Ben dedim ki benim bir kavaklığım var. Oradan satayım ben. 15 sene uğraştım. Bir kavaklığım vardı benim. 5000 tane kavağım vardı. 15 sene uğraştım. Şimdi çok bunaldığım zamanlarda geliyorum. Yanı başında pınar var. O kavaklığa ta ileriden gelen bir suyu çevirdim. O su şırıl şırıl geliyor, kavaklığı dolaşıp tekrar akıp gidiyor. Bülbül sesleri var. İçerimi ferahlatmak için arada sırada orayı ziyarete gidiyordum ben. Fakat heykeltıraş para için ısrar edince heykel şeyle konuştum. Banaz'dan bir kavak satın alan birisinden konuştum. 2500 tane kavağı içerisinden seçecek. 2500 kavak, tanesi 6 lira 6,5 liradan. Kavağın boyu 15 metre. Boyum kadar olan yerde kutur 10 santim. 2500 kavağı 6 lira 6,5 liradan 15.500 liraya, 16.500 liraya sattık. Heykeltıraşın parasını ödedim. 15 sene emeğim, o kadar şeyim ben hiçbir şeye saymadım. Çünkü bir asker savaşa gider, savaşta yaralanır ama zaferi kazanır. Ondan sonra o yaralandığını, yarasını unutur, sevinir. İşte ben de öyle bir şeydi artık. Kavaklık falan umurumda değildi. Dediğim esere kavuştum. O bana yetiyordu.
Sözlerinizden anladığım kadarıyla bu ülkeye yıllarca hizmet etmiş bir kişisiniz. Bu nedenle size saygı duyuyor, çok teşekkür ediyorum. Sizce bu ülke nasıl olmalıdır? Bu ülke için neler yapmalıyız?
Benim hizmetim o kadar önemli değil. Yani bugün deseler ki Türkiye'ye hizmet etmek için bir can lazım deseler, evvela ben aday olurum. Şimdi ortama bakıyorum, hakikaten ortam çok bozuk. Kimisi geçimsizlikten, kimisi başka duygulardan isyan halindeler. Bir defa her şeyden evvel bu memleketi kurtaran, canını dişine alıp da bu memleket için çalışan, en sonunda her şeysini bu memlekete bırakan Atatürk hakkında saygınlığını kaybetmemesi lazım. En önemlisi bu. Atatürk'ü kafasının düşüncesinden çıkarmayıp da daima onu düşünen kişi bu memlekete kötü hizmet getirmez. Onun için ben daima Atatürk'ün izinde ve onun izinden çıkmamak için bütün gayretimle çalışıyorum.
Bir gün toprak olup gidersem, benim köy enstitüsünde bu köy çocukları için, Atatürk için okuduğum, çalıştığım, öğrendiğim şeyleri benimle beraber gömülmesini istemiyorum. Onlar kalsın diyorum ama hiçbir çare bulamazsa benim köy enstitüsünden aldığım Atatürk'le ilgili, köy kalkınmasına, Türkiye'nin kalkınmasıyla ilgili bir birikmiş bilgim var. Bunun da bir rozeti var. Eğer ölürsem o rozeti benim bağrıma koyun, toprağın içerisine öyle götürün diyorum. İşte şu. Bana köy enstitüsünden ayrıldığım zaman Milli Eğitim Bakanı, daha ayrılmadan evvel Milli Eğitim Bakanı, Genel Başkan, yani Genel Müdür Hakkı Tonguç, ona biz Tonguç Baba derdik. Onlar benim Dumlupınar okulda kalmam için ısrar ettiler. Ben geldim Dumlupınar'a. Evvela ilk işim bir biçme makinesi aldım. Hatta onlar yolladılar biçme makinesini. Sonra traktör aldım. Atatürk'ün orman çiftliğinde traktöre binip onu işlediği gibi biniyordum traktörün üzerine. Geceleri ay ışığında Atatürk gibi olmaya çalışıyordum. Ta öyle işliyordum. Bir ara tabii okul müdürümü bana gönderdiler. Bana diploma veren okul müdürünü Milli Eğitim Bakanlığı Dumlupınar'a gönderdi. Git dediler, şu şair Pekmez'i al da gel dediler. Okula devam etsin dediler. Tabii o geldi, dedi Dumlupınar'a kadar babamla konuşun dedim. Babamla konuşmuş. Babam ona şunu söylemiş. Dünyadan Tanrı'ya emanet bir oğlum var. Reis-i Cumhur önünde olsa gözümde yok. Davul önünde oynayıversin, o bana yeter demiş. Ben de davul önünde <laughs> 27 sene oynayıverdim ama davul önünde yalnız harmandal oynamadım. Bu memleketin kalkınmasını elimden ne geliyorsa onları da çalıştım. Ve benim öğrencilerim de bu memlekete hizmet için yetiştiklerinde onları gördüğüm zaman bütün dertlerim, tasalarım bir şey kalmıyor. Sizleri de ileride böyle memlekete hizmet eden kişi olarak görürsem o zaman bana dünyada başka bir şey lazım değil.
Ey gelincik nedir tasan, sevgilinden ırak mısın? Ey gelincik nedir tasan? Sevgilinden ırak mısın? Şehitlerin al kanından yaratılmış bayrak mısın?